Şüphesiz ki 90'lar romantik komedinin zirve yaptığı yıllardı. Sana göre Hollywood'dan çıkan en iyi 4 romantik komedi.
İzlediğimde çok güldüğüm bir film vardır. Dördüncü sıraya koymazsam olmaz. Ahveri Mahveri. Ben Stiller ve Cameron Diaz'ın muhteşem bir ahengi ve uyumu vardır bu filmde. O yüzden de dördüncü sıramda.
Benim dördüncü sıramda Groundhog Day var. Aynı günü defalarca yaşayan bir hava durumu spikerinin başından geçen komik olaylar.
İzleyen herkesin çok beğendiği, aslında çok güzel bir film olan Mesajınız Var filmi. Tom Hanks ve Meg Ryan'ın birlikte oynadıkları bu film gerçekten de çok iyi bir filmdir.
Benim üçüncü sıramda senin dördüncü sırandaki film There's Something About Mary var. Cameron Diaz'a bizim dönemimizde herkese aşık eden ve peşinden koşan aşıklarının başından geçen maceralarını anlatan bir filmdir.
Benim ikinci sıramda Notting Hill filmi var. Bizdeki adıyla Aşk Engel Tanımaz. Julia Roberts ve Hugh Grant'in birlikte oynadıkları bu muhteşem romantik komedi izleyen herkesi kahkahaya boğar. Gerçekten de müthiş bir filmdir.
Benim ikinci sıramda da Notting Hill var. Dünyaca ünlü bir yıldızın İngiltere'deki bir kitapçıya aşık olmasını anlatan ve çok ilginç bir ev arkadaşının olduğu güzel bir filmdir.
Benim birinci sıramda Julia Roberts ve Richard Gere'in birlikte oynadıkları Pretty Woman var. Bir efsanedir artık romantik komedi konusunda. Gerçekten de izleyen herkesi büyüleyen bir filmdir.
Benim birinci sıramda When Harry Met Sally var. Romantik komedinin kraliçesi Meg Ryan ve Billy Crystal'ın beraber rol aldıkları şahane bir filmdir. Romantik komedi deyince akla gelen en önemli filmlerden birisidir.